Bir şey yaşadık. Hayatımız mahvoldu. Hiç bir aklımızın gelmeyecek bir şey geldi. Yani benim evladım, yani aynen öyle, herkese, devlete, milletine çok hayırlı bir evlat.
Allah kimse başına vermesin.
Fakat benim evladım için çabalamadılar. Bir anne olarak ne diyebilirim? Ciğerlerim yanıyor. Başka hiçbir şey diyemem. Bir bana sorun, bir de Allah bilir. Başka kimse bilmez benim çektiğim acıyı.
Adaletin yerine gelmesini istiyoruz.
Evet, adaletin yerine gelmesini istiyoruz. Yavrum için hiç çabalamadılar. Benim yavrum herkes için çok çabalardı. Fakat onlar benim yavrum için hiç çabalamadılar.
Aslında bir ihmal yüzünden bu hale geldi değil mi?
Aynen öyle. Bir ihmal yüzünden benim yavruma bu yaptılar. Onların yaptığı Hipokrat yemininin hiç uymadılar. Hiçbiri yapmadılar. O doktorlara hakkımı ben zaten helal etmiyorum. Eğer suçları varsa Rabbime havale ediyorum.
Hı hı.
Ama benim yavrumu yaktılar.
Ki erken müdahale edilseydi şu an ayakta,
Tabii erken müdahale edilse benim çocuğum hayatına devam edecek dediler. Bir de gittiğimiz hastane, eğitim hastanesi, her şeyi becerebilen hastane. Fakat orada benim çocuğuma müdahale etmeyip tekrar aynı hastanenin diğerine gönderdiler. Selçuklu Tıp'a gönderdiler. Ben anlamıyorum. Biz kötü bir hastaneye götürmemiştik ama benim çocuğumu uyuttular. Sabaha kadar hiç ilgilenmediler. O yüzden ben hakkımı helal etmiyorum. Rabbime havale ediyorum.
Şu anda yanınızda değil mi?
Yani ben bakıyorum, evlendirmiştim, her şeysini dört dörtlük yapmıştım.
Her şeyiyle bakıma muhtaç.
Hiç zerre kadar aklımın ucuna gelmeyen işler oldu. Çok zor, çok zor. Allah'ım kimseye vermesin.
Çocuk var mı?
Yok çocuğu, olmadı.
şu an tamamen sizin bakımınıza muhtaç değil mi?
Benim bakıma muhtaç. Her şeysi bana, yemesi, içmesi, çişi, her şeysine ben bakıyorum. Her türlü şey bize bakıma muhtaç şekilde kaldı.
15 aydır.
Raporda diyor ki epikriz raporunda 14 saat müdahale yapılamadı. 17. saatte müdahale yapıldı. Zaten zamana karşı bir yarış var tabii.
Geçiyor mu bu?
Bunun haricinde yeterli şüphe oluşmuştur, iddianame hazırlanmadı. Gönderdikten sonra iddianame hazırlanacak ama hala bunu vermiyor.
Tıplar hep böyle ya. Biz herhalde bu belki değil mi Zeki abi belki
Aynen öyle. Sağlık Bakanlığı'na müracaat et. Efendim biz tabii evladımızı vatana, millete hizmet için yetiştirmiş ve onu emek emek büyütmüş ve vatana, millete hizmet için yetiştirmişken bir anda hizmet eder konumdan hizmet alır konuma düşmüş olması bizi son derece üzdü. Ve bunu da sağlıkçı ordusu içerisinde görev yapan birisine sağlıkçılar yaptı. Ve çocuğum maalesef şu anda tam bağımlı hale geldi. %98 engellilik raporu var. Doktorların, yetkin insanların dediğine göre, nöroloji alanında ilim sahibi olan doçentlerin, profesörlerin dediğine göre ilk 4 saat içerisinde eğer bu tedavi yapılmış olsaydı, elhamdülillah Türkiye'mizde bunun sonucu, çaresi varmış. Böyle bir çare varken yapılmamış olması ve çocuğumu ömür boyu böyle bağımlı halde %98 engelli kalmasına sebep olanlardan hem bu dünyada hem ahiret aleminde müştekiyim, şikayetçiyim.
Neden böyle ihmal edildi ve sorumlular neden 15 aydır hala hesap vermiyor? 2547 sayılı yasa arkasına sığınarak bize sonuç vermeyen, rapor vermeyen, konuyu araştırmayan, ilgilenmeyen, başta Sağlık Bakanlığımızın yetkililerinden tutun da bütün Adalet Bakanlığımızın yetkililerine varıncaya kadar herkesi göreve davet ediyorum. Bütün herkesi göreve davet ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızdan, her şeyi Sayın Cumhurbaşkanımızdan bekleyemeyiz. Vatandaş olarak bütün bürokratlar görevlerini yapmalılar. Sayın Cumhurbaşkanımız bir tek kişi olarak bütün Türkiye'nin sorunlarıyla ilgilenirken bir de fertlerin, insanların sorunlarıyla ilgilenemez. Bunu bürokratlar yapacak. Neden Sağlık Bakanlığımız, neden Adalet Bakanlığımız, neden ilgili birimler, kolluk görevlileri, neden savcılar, hakimler görevlerini tam olarak yapamıyorlar? Bu yasa neyin nesidir? 2547 yasası vatandaşlar arasında neden ayrım yapıyor? Yani ben bir vatandaş olarak böyle bir hakka sahip değilken bir doktor, bir sağlıkçı bir kişiyi öldürmeye kadar teşebbüs ediyor ve kasten öldürme, 4 saatin içinde müdahale etse bir şey olmayacak, ömür boyu sakel bırakıyor, sakat bırakıyor ve ona hiçbir şey olmuyor. Elini kolunu sallayarak görevine devam ediyor. Ben böyle bir yasayı insanlık vicdanında kabul etmiyorum. Bu insanlık yasası olarak da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar gidecek bir konudur. Bunların her birinin düzenlenmesi ve bu konularla ilgili çözümler üretilmesini devlet büyüklerimizden bekliyorum.
Çocuğunuz ne iş yapıyordu hocam?
Çocuğum ambulansta sağlık teknikeri, paramedik idi ve konusunda uzman bir insandı. Severek, isteyerek ve benimseyerek işini yapıyordu. İnsanlara hizmet ediyordu. Hatta kendisi düğün günü, evlendirdiğim gün araçla giderken dışarıda bir vatandaşın hasta olup ansızın yardıma ihtiyaç olduğunda hiç tereddüt etmeden damatlık elbisesiyle konvoyu durdurarak asli görevini, sağlık hizmetlik görevini yerine getirmiş ve o hastaya müdahale etmişti. Ama aynı şeyi biz çocuğumuzda göremedik. Sağlıkçıya sağlıkçılar ihanet ettiler. Üzüldüğümüz en büyük nokta bu. İkincisi de Konya milletvekillerimize ve bütün yetkililere konuyu iletmemize rağmen herkes bakarız deyip geçiştirdiler ve hiç ilgilenmediler. Konya milletvekillerimize bu konuda üzüntülerimi, teessüflerimi bildiriyorum. Konya milletvekilleri böyle bir vatan evladının, yetişmiş bir insanın bu hale düşmesiyle ilgilenmiyorlar da neyle ilgileniyorlar sorarım. O bakımdan konu ile ilgili hukuki ve bütün süreçlerin işlemesini bekliyor ve sorumluların mutlaka adalet önüne çıkarılmasını bekliyorum.
Çocuğun vücudu tamamıyla hemipleji. Bu elini diyelim şu şekilde buraya bıraktım ben. 24 saat gelip ben bu eli kaldırmamış olayım. Bu çocuk elini buradan kıpırtatamaz. Bu nasıl bir vicdandır? Bunu yaparken bir <clears throat> insanı öldürseniz ölmüş ve gitmiştir. Ama bu insana bu zulüm yapılır mı? Bu bir en büyük acı değil mi? Yani düşünün, bir insanın kendi organını kullanamaması ne demektir? İnsanlar bunu nasıl algılamalı? Onun için istirham ediyorum devlet büyüklerinden, lütfen bu konuyla ilgili Konya'da Fizik Tedavi Rehabilitasyon Hastanesi diye bir hastane var ama içerisinde cihaz eksik. El kol robotu yok. Yürütme robotu arızalı. Yani bu tür şeylerde özellikle Sağlık Bakanlığımıza, yetkililere çağrıda bulunuyorum. Lütfen Konya gibi bir büyük şehirde bir fizik tedavi hastanesinin ya da bu durumda olan bir hastanın tüm rehabilite işlemleri lütfen sağlansın. Biz büyük bir devletiz. Devletimize yakışan, vatanımıza, milletimize yakışan her türlü hizmeti yaptırabilme gücümüz olmasına rağmen bir takım ihmalciler ve yetkililerin ihmalleri sonucu burada ben sorumluluğu sadece bir kişiye almam. Sadece Cumhurbaşkanımızdan bunu beklemeyi kabul etmiyorum. Bunu bütün bürokratların üzerlerine dert edinmeleri ve bu çözümleri üretmeleri gerektiğine inanıyorum.
Şimdi üniversitede kendi içerisinde soruşturmayı bitirmeden adli boyuta geçilemiyor değil mi maalesef?
Tabii şöyle zaten sıkıntı da asıl burada.
Aptalca bir şey. Size farklı bir şey deneyeceğim diyor.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kadın 4 yıldır çekmediği çile kalmamış ya.
Aynen. Aynen öyle ve sonra da ölüyor. Ve sonra şu anda almayacağız.
Şimdi yani ben bununla alakalı 6-7 video izledim. Başka doktorların YouTube'da. Yani en kötü duyduğum 9 saatte müdahale edilmiş. 17 saat nedir ya? Ve epikriz raporunda bu yazıyor.
Yani.
Ve hala soruşturma izni vermiyor. Vermek zorunda zaten.
Bir de kendisi oraya güvendiği için istemiş.
Aksi durum söz konusu olamaz.
Ya
Biz söyledik.
Kendi istemiş, güvendiği için.
bu üniversitede bu çok sıkıntı var maalesef.
Hayır, biz söyledik yani, biz sağlıkçı olmamıza rağmen kendimiz gidip söyledik 4 saatte müdahale edilmesi gerekiyor diye. Bize orada bir arkadaşı var. Biz aslında en çok o çocuk yanılttı. Eğer çıkıp en azından diyebilirdi ki burada müdahale hiç yapılmadı.
Yani o Yusuf Yılmaz Türk, Yusuf Yılmaz Türk.
Biz ona çok güvendik. O girip çıkıyordu. Var ya işte şu küpe sıkıntı, her şeyi yapıyoruz. Ya çıkıp 2 dakikadaki oradan bize bizim tanıdığımız diyorsun madem. Yani hiçbir şey yapılmıyor, götürün bunu. Bizim elimizde imkan var yani. Gerekirse onu oradan İstanbul'a da götürürdük, Ankara'ya da, mesele değil.
Evet.
Ama
Benim çocuğum onlara güvendi, arkadaşları.
Yusuf Yılmaz Türk müydü?
aynen.
Sizin desteğiniz üzerine mi?
Sağlık Müdürlüğü devreye girince. Tabii Sağlık Müdürlüğü ve biz bizim işte mücadele etmemizle birlikte oldu yani.
Hem bizim gelin hem oradan hem de bizim gelinimiz orada çalışıyordu. Zaten son bir bilmiyorum artık o doktorun ismini ama uzun saçlı bir doktor var.
Hanımı da rica ettiği için almayız demişler aslında ama hanımı da rica ettiği için arkadaşlar çok olduğu için oradan Ali Fuat'ı çağırdılar, istediler yani son bir kez denemek amacıyla. Ölür diyerekten götürmüştük biz ama öyle dediler bize yani yolda ambulansta ölür dediler.
Yani.
Tıkanıyor. Bundan dolayı bir tazminat hakkımız da tıkanıyor. Çünkü o hukuki süreç bekletici mesele oluyor. Tedavi gerçekleştirilemiyor.
Devlet zarar görüyor.
Tedavi gerçekleştirilemediği için
Şu ana kadar Ali Fuat'ın devletin yaptığı şu ana kadar Ali Fuat'a ekstra masraf belki en az 150 milyarı geçmiştir.
Doğrudur.
Yazık günah yani.
yani bu sadece görünen.
Dışarıdan mama geliyor. Bakınız Tolga Bey şu mamayı Fransa'dan getiriyor devletimiz.
Her gün böyle mi yapıyorsunuz?
Her gün evet, genelde her gün fizik tedavimizi böyle ayaklarını hareket ettirmek için mecbur yapmak zorundayız.
Bu çocuğa yedirebilmemiz için. Şu mama. Bu mama Nestle'nin Resurgent yani Yahudi'yi zenginleştiriyoruz.
Kireçleyip donup kalmaması için.
Görüyor musun?
Doğru diyorsunuz.
Yani bir her şey bunlar.
Bu şekilde uğraşıyoruz evladımızla.
Bunlar yazık günah değil mi yani? Bu çocuğa hem bunu çektiriyorsun hem bunun iş kaybı.
Bir de özellikle hep Meram tıp ya.
Ha, her şey yani.
Bu kaçıncı oldu ya?
Her seferinde bu yani.
Ben size şöyle söyleyeyim. Kadın doğum yapmış. Bebek yoğun bakımda. Bakın bu 2016'da yaptım ben o haberi. Hemşire çocuğun başında ısıtıcıyı açıyor. Gidiyor hanımefendi. Dışarıda sevgilisi oturuyor içeride. 2 yıl ya. Ya yapmışım bu net her şey güvenlik kamerası var.
Allah'ım esirge ya.
Net yani hemşirenin suçu ya.
Bu kanun başlı başına sıkıntılı bir kanun.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Kimi neye koruyorsun? Bir adam bedel öder. Yaptıysa adam bedel ödeyecek.
Hayır yani elemanın eyvallah arkasında dur ama suçluysa kes cezasını gitsin kardeşim, bu kadar basit ya. Şurada iki sohbet edeceğiz.
Benim çocuğumun hayatını çaldılar onlar. Allah da onları bildiği gibi yapsın, başka bir şey demem. Benim çocuğum herkes için o kadar çok çabalardı ki.
İşte genelde çoğu hastane şunu yapar değil mi? Gidersin arkadaş burada imkanı yok başka hastaneye sevk ederlersin değil mi yani? Onu da yapabilirsiniz mesela.
Aynen öyle, aynen öyle.
Ve burada zamana karşı yarış var. Bu işin şakası yok.
Evet. Gibi yani.
Ya bu işin şakası yok.
Bir de bize dedikleri bizim arkadaşımız hiç merak etmeyin. Biz çok güzel ilgileniyoruz. Bize bir de dedikleri bu yani.
Allah'ta ilgilenmişler yani. İlgilenmeseler ne olacak bilmiyorum yani.
Yani evet yani demek ki ilgilenmek böyle bir şeymiş demek ki.
En son orada işte uzun saçlı bir hekim vardı. Tam bilmiyorum kim olduğunu ama görsem çok iyi hatırlarım.
Bir de. Annem, annem, o benim hayatım. O benim ciğerim.
Nasıl da gülüyor.
Kurban olduğum Mevlam bize bir büyük bir imtihan verdi ama sorumlularından da hakkını istiyorum yani. Rabbim sorsun inşallah. Biz soramadıysak Rabbim soracak. Öbür dünyası var bu dünyanın. Benim çocuğum çok pratik, çok çok çalışkan bir çocuktu.
Konuşamıyorsun değil mi babacığım sen? Ses ver bakayım sadece. A de, sadece bu kadar. Sadece bu kadar söylem. Bir de el işaretiyle anlaşıyoruz. Göz ve el işaretiyle. Başka anlaşma şeklimiz yok. Bu şekilde.
Ama şey algısı çok iyi değil mi? Algı çok iyi.
Çok iyi. Çok şükür. Yani
Her şeyin bilinci.
Algı çok iyi.
hatırlama, beyinde kesinlikle unutma yok.
Sabah aşağıda komşular kavga ediyorlardı. Ben anlamadım, çok bağırıyor diyor. Ne dedin Ali Fuat dedim.
Gösteriyor değil mi?
Aşağıda kavgam var dedim. Sonra duydum ses, kavgam var. Onu mu söylüyorsun? Evet diyor. Aşağıda kavga var diyor.
Yani